Merhaba Oğlak Burçları ve sevgili yükselen Oğlaklar. Kasım ayı aylık burç yorumlarımıza hoş geldiniz. 22 Kasım'a kadar Güneş, Merkür ve Mars Akrep Burcu'nda ve doğum haritanızın 11. evinde olacak. 5 Kasım'da da 12 derece Akrep Burcu'nda bir yeni ay olacak. Bu da şöyle ne demek oluyor? Yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz. Yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Kulüpler, dernekler, işte topluluklara katılabilirsiniz. Arkadaş çevrenizden biriyle bir yeni ilişkiye başlayabilirsiniz. Gruplar ve sosyal çevrenizle ilgili bazı beraber başlatacağınız yeni bir iş ya da bir proje de olabilir. Burada görünür olabilirsiniz, dikkat çekici olabilirsiniz bu yeni ayın etkisiyle. Yalnız burada biraz Mars'ın ve Merkür'ün yakın hareket ediyor olması ve bunun Uranüs'e bir karşıtlık yapıyor olması da bazen burada fevriliklere, ani sert davranışlara ve söylemlere de sebep olabilir. Burada biraz ayrıntılara dikkat etmekte fayda var. Bunun devamında 19 Kasım'da Boğa burcunda da bir ay tutulması olacak. Bu da doğum haritanızın 5. evi. Yani dolayısıyla bu Akrep ve Boğa aksında olacak bu ayki gündemler 5 ve 11. evinizi biraz hareketlendiriyor olacak. Bu ay tutulması bu yılın son ay tutulması ama önümüzdeki 2022 ve 23 yılında olacak Akrep Boğa aksında olacak tutulmaların bir başlangıcı. Yani bu ay tutulmasında alacağınız etki yani bir ayla iki ayla sınırlı değil, önümüzdeki yılları da kapsayacak bazı başlangıçların bir startı olacak. Bu yüzden önemli. Bunların ayrıntılarını size yıllık videolarda ve aylık videolarda ayrıca anlatıyor olacağız. Şimdi 5. evde oluşan bir ay tutulması bazı aşk ilişkilerinizde bazı anlaşmazlıklara ve bitişlere neden olabilir. İlişkilerinizi değerlendirmeye almanıza sebep olacak bazı sıkıntılar yaşayabilir ve bunları da sonlandırma da kararı alabilirsiniz. Şimdi bir çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz. Biraz hamileliklerde dikkat edilmesi gereken bir dönem. Varsa çocuklarınız, onların hayatında bazı bitişler, sonlanmalar olabilir. İşte bazı sağlık sorunları olabilir. Zorlu süreçleri olabilir, eğitimle ilgili, sağlık gibi. Bunlarla uğraşmanız gerekebilir. Çocuklarınızla iletişiminizde, ilişkinizde bazı sıkıntı ve zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ayrıca yatırımlarınız olabilir. Burada kayıplarla karşılaşabilirsiniz. Kayıp ya da kazançlar da elde edebilirsiniz. Yeni yatırım konularına yönelmeniz de söz konusu olabilir. Yalnız burada biraz bu yatırımlara dikkat etmek gerekir. Piyasaların ani inişli ve çıkışlı hareketlerinden dolayı Bazı kayıplar da söz konusu olabilir. Bunun dışında yetenekli olduğunuz konulardır, işte hobileriniz, hayattan zevk aldığınız konular, yetenekleriniz, bunlarla ilgili bazı yeni başlangıçlar yapıyor olabilirsiniz. İşte bir şey yapıyordunuz, bir hobiniz vardı, bunu bitirip bundan sonra artık şuna başlıyorum gibi bazı değişimlere de sebep olabilir. Ya da bu mevcut hobilerinizi artık ben işte hobilerimi gerçekleştirdim, işte yaptım, ettim, artık bunları bir kazanç yoluna çevirmek istiyorum gibi de bir karar söz konusu olabilir. Yalnız dediğim gibi bunlar sadece kısa süreyle sınırlı değil. Bunların etkileri uzun vadeye yayılacak. Dediğim gibi önümüzdeki yılları da etkileyecek bazı değişim ve dönüşümler yaşıyor olacaksınız. Şimdi 22 Kasım'da Güneş Yay burcunda olacak. Bu da doğum haritanızda 12. evinizde, Merkür de Yay burcunda olacak. Bu da dediğim gibi Aralık ayının da yaklaşık 21-22'sine kadar Güneş Yay burcunda devam edecek. Bu da bizim kontrol edemediğimiz bir alan. Bilinçaltımız, iç dünyamız, ruhsal ve fiziksel sağlığımızı ilgilendirecek bir alanda bir Merkür ve Güneş geçişi olacak. Bu kronik bazı sağlık sorunlarına sebep olabilir. Biraz iç dünyanıza çekilmenizi, biraz geri planda kalmanıza da sebep olabilir. Kafa dinlemek isteyebilirsiniz. Bazı işte planlarınız vardır, bazı gizli kimsenin bilmesini istemediği çalışmalarınız vardır. Bunları bu dönemde gerçekleştirebilirsiniz. Burada biraz 22'si ve 27 Kasım arası küçük olumsuz bazı etkileşimler var. Bu da sizi biraz depresif bir ruh haline sokabilir. Etrafta bazı laf ve dedikodular <laughs> duyuyor olabilirsiniz. Sizden gizlenen bazı şeyleri de öğreniyor olabilirsiniz. Gizli durumlara ve gizli düşmanlıklara karşı temkinli olmanızda fayda var. Venüs de 5 Kasım'da Oğlak Burcu'nda olacak, sizin birinci evinizde ve burada uzun süre kalacak. Aralık ayında başlayan bir retrosu olacak. Ocak 2022 sonuna kadar. Dolayısıyla uzun bir süre Venüs Oğlak Burcu'nda ve yükseleninizde olacak. Bu da bazı ilişkilerinizde sizi azıcık hoşgörülü ve iyimser yapabilir. Sevgi dolu ve tatlı dilli biraz olabilirsiniz. Biraz iştahınızda <laughs> artış da söz konusu olabilir. Beslenmenize de dikkat edin. Bazı güzellik, estetikle ilgili dokunuşlar yaptırmak istiyorsanız retro öncesi dönemde, yani Aralık ayının ortalarına kadar bunları gerçekleştirmenizde fayda var. Çünkü retroya gireceği için daha sonra çok önermiyoruz retro dönemlerinde. Yani ilişkilerinizde dediğim gibi küçük bazı güzel etkileşimler söz konusu olacaktır. Mutlu, sağlıklı ve başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın.